3000 lira olan bazalı fiyatın üzerinden satış fiyatı üzerinden arka arkaya iki defa %10 indirim uygulanıyor. Şimdi 3000'in %10'u ne olur çocuklar? 300. İki defa 300 lira indirim uygulanacak. Yani toplamda 600 lira indirim yapılacak. 3000'den 600'ü çıkarırsak ne olur? 2400 TL. Son durumda bazalı yatağın satış fiyatı kaç Türk lirasıdır? 3000 lira olan bazalı yatağın satış fiyatı üzerinden %10 indirim uygulanıyor. Uygulandıktan sonra tekrar indirimli fiyatı üzerinden %10 indirim uygulanıyor. Yani 3000'in önce %10'unu buluyoruz. 300 lira indirim yapılıyor. Geriye 2700 lira olur o zaman. 2700 lira üzerinden tekrar %10 indirim yapıyoruz. 270. 2700'den 270'i çıkarırsak 2430 lira olur. Buna göre kağıtta toplam kaç birim kare vardır diye soruyor. Şimdi çocuklar diyor ki bize yırtılmış birim kareli kağıtta gözüken mavi renk ile boyalı birim kareler tüm kağıdın %20'sidir. Yani %20'si 8 kareden oluşuyorsa tamamı %100'ü kaç kareden oluşur? 100 çarpı 8 bölü 20'den 40. Yırtılan kağıtta gözüken mavi renk ile boyalı birim kareler tüm kağıdın %20'sini oluşturuyormuş çocuklar. Yani şöyle 8 tane kare boyalı. O zaman %20'si 8 ise %100'ü kaçtır? 5 katını alırsak 40. 40 tane birim karemiz var. Şimdi bu 40 tane birim karenin %30'u normalde mavi renkle boyalıymış. O zaman 40'ın %30'unu bulalım. Sıfırlar gitti. 12 tanesi maviyle boyalı. Burada 8 tanesi boyalıysa demek ki yırtık yerde 4 tane kalmış olacak. Buna göre defolu olan toplam kalem sayısını soruyor. 300'ün %20'si defoluymuş. O zaman 300 çarpı 20 bölü 100'den kaç tanesi? 60 tanesi. 500'ün %25'i. Yani 5 çarpı 25 yaparsak 125. 200'ün %30'u defoluymuş çocuklar. Buradan 60'ı defolu. Son olarak 400'ün de %10'u defolu. Yani 40 tanesi defolu. Toplamdaki defolu sayıyı soruyor bize. 100, 225, 60 daha 285. Buna göre üretilen 4 kalem çeşidinden kaçının defolu üretilen kalem sayıları birbirine eşittir diye soruyor. Şimdi çocuklar 300'ün %20'sini hesaplarsak ne olur? 60 tanesi defolu. 500'ün %10'unu söylüyor. O zaman 50 tanesi defolu. 200'ün %30'u yine 60. Devam edelim. 400'ün %15'i 60. O zaman 3 tanesi eşit geldi.
Bir tuhafiye tanesi 8 TL'den 150 tane çorap alıyor. Tuhafiyeci çorapların tamamını %25 kar ile satıyor. Buna göre tuhafiyecinin satış sonundaki toplam kârı kaç Türk lirasıdır diye sormuş. Şimdi 8'in %25'ini bulalım bir. 2 lira kar elde ediyor. Bu da yani 10 TL olacak. Gerçi kârı bulmamız yeterli çocuklar. 150 tane çorap satıyor. Bir tanesinden kâr 2 TL ise 150 taneden kârı 150 çarpı 2'den 300 TL kâr elde eder. Buna göre tuhafiyecinin satış sonundaki kâr zarar durumu hangi seçenekte doğru verilmiştir? 150 tane çorap var çocuklar. Bunun 2 bölü 3'ü %20 kârla, kalanını %5 zararla satıyor. Şimdi 150'nin 2 bölü 3'ünü bulalım. 100 tanesini %20 kârla satıyor. %20 kâr. Şimdi 8 TL'nin %20'si kaç yapar? Önce onu hesaplayalım. 1.6 TL. Bunu 100 ile çarparsak 160 TL kâr. Zararı bulalım. Geriye kalan 100 tane ise geriye 50 tane kalır. 50'yi de %5 zararla satıyormuş. 8'in %5'i sadeleştirirsek 20, o da 0,4. 50 ile çarparsak da ne kadar zarar olduğunu bulacağız. Çocuklar 20 TL zarar. Yani toplam 160 kar, 20 zarar varsa 140 TL kar elde eder. O zaman hepsinden kar elde edecek. Cevap B şıkkı.